Misafirim de geldi. Senin hala keyfin yok.
Ya Doğan, ben niye böyleyim gerçekten bilmiyorum. Senin de tadını kaçırmayayım. Havamda değilim herhalde. Bana bu akşam müsaade etsen, siz misafirinle baş başa yeseniz yemeği.
Adam geldi. Gidersen ayıp olur artık. Hoş geldin.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Siz masaya geçin, ben geliyorum.
Beni görünce yine surat yaparsın sanmıştım. Niye sevindin?
Hayattasın, yaşıyorsun. Doğan'ın gömleğinde kan lekesi gördüm. Sana bir şey yaptı sandım.
Ha. Benden kurtulduğun için sevinmedin. Benim için üzüldün. Gerçekten mi?
Evet. Ama şimdi bu tavrını görünce acaba hata mı yaptım diyorum.
Emniyet istihbarat bu gece Adapazarı'nda olacak. Belli ki onlar da adamı arıyorlar.
Daha iyi işte. Onlar adamı arasın, sen de polisi takip et. Sen dikkat çekmeden sotede bekle. İşe yarar bir şey bulacaklar mı diye. Kapış? Biz bir adım öndeyiz, unutma. Biz biliyoruz ama polis bilmiyor. O adam artık orada değil.
Herkes fellik fellik seni arıyor.
Eğer beni serbest bırakırsan ne istersen veririm.
Yemeklerimi beğenmedin paşam. Ağırlamakta kusurumuz mu oldu? Yoksa kripto şerefsizlerden biri seni adaletten kaçırıp kurtaracak diye mi hayal ediyorsun?
Bu saatten sonra ben kimsenin işine yaramam Davut.
Maval okuma Kopanlı Hilmi. Öyle olsa peşine düşmezlerdi.
Onlar benim değil, sakladığım dosyaların peşindeler Davut.
Kaç sene geçmiş üstünden, teknoloji değişmiş, dünya değişmiş. Ne işlerine yarayacak eski proje?
Dünya çok iyi bilir ki çılgın Türklerin işi hiç belli olmaz. Öldü sanırken yeniden doğar. Ama şifreleri başkalarının elindeyse ölü doğar.
Hakikat. Bizim ne yapacağımız belli olmaz.
Ya sen? Sen ne yapacaksın bana?
Proje dosyaları nerede?
O gece sakladığım yerde duruyor. Bu kadar sene onları alamadığım için kaçamadım bu ülkeden.
Nerede?
Eğer beni yurt dışına çıkarmaya söz verirsen dosyaların yerini söylerim sana.
Tamam mı, devam mı? Evlat, sen karar vereceksin.